Selamlar arkadaşlar. Ee, Nallıhan'dan, Çayırhan Nallıhan'dan, Ankara'dan herkese selamlar. Hayırlı haftalar, hayırlı işleriniz olsun. Şöyle su gibi berrak bir haftanız olsun. Bol kazançlarınız olsun inşallah. Bir projeye daha suyu verdik. Ee, yüzde seksenini doksanını bitirmek üzereyiz. Son çeyrek kaldı. Verdik bir suyu da. Doluyor hamdolsun. Yine bir kuyudan alıyoruz suyu. dört bin metreküplük ee, bu projemizde. Hem çiftçilik var burada, şöyle göstereyim. Hem de hayvan e, şeyi var. E, küçükbaş hayvancılık var. Şu araziden şöyle arkadaşlar size bir çekim yapayım. Buralar inşallah yonca e, ve e, bir yağlı bir çim bitkisi olacak şu gördüğünüz araziler. Hidrantlar falan çıktı. E, aşağıda yüz altmışlık çıkışlar var. Kuyu orada, şu arkadaşın orada. E, orada yaklaşık on beş e, tonluk saatte bir suyumuz var. E, yüz altmış e, şeyde yüz elli yüz altmış metrelerde kuyumuz. E, burada da pompalar, yine üç tane çıkışlarımız var. Sağdaki e, yüz altmışlık olan küçük olan temizlik. Sağdaki küçük olan vana temizlik tahliyemiz. O iki tane ortadaki ana sulama, soldaki de yine yedek olarak verdik ve oradan da hobi bahçesine e, bir sulama aldık. E, emek veriliyor yine arkadaşlar ya. İnsanlar çalışıyor olsun. Bu işletmenin sahibi e, İstanbul'da bir iş adamı, biliyor musunuz? Yani bu e, insanlar e, buralara emek veriyor yine, helal olsun. Yani takdir ediyoruz. Biz emekleri zayi olmasın diye elimizden geleni yapıyoruz. Dört dörtlük on numara bir iş çıktı yine. Arkadaşların eline sağlık. Teşekkür ediyoruz. Bakın su doldu. Ee, yaklaşık burada on santim var su. Ee, ama üstte sıfır. Ee, niçin? Sebebini tabi bilen iyi bilir. Ee, kot farkından dolayı. Oradan aşağıya yirmi santim kot farkı var. Temizlik için arkadaşlar. İşte soldaki küçük olan e, malumunuz temizlik sıfırdan emiş yapacak o. Öbürleri de otuz santim yukarıdan sulamalara temiz olarak e, gidecek. Evet, şunlar iplerimiz yine. Güvenlik ipleri. Altında kaymaması için keçe. Onun altında da köşe pot şeyleri var. E, katlamalar var. Hem onları yok etmek, kaybetmek için.
Hem de güvenli bir iniş çıkış yapmak için arkadaşlar. Onları atıyoruz. Dolu savakları orada üç tane. bir, iki ve üç tane. Onlar da iki yüzlük. Gördüğünüz gibi. Emniyet tahliyeleri. Aşırı yağmurlarda, taşmalarda hep aynı şeyi söylüyorum. Kusura bakmayın. İşte kuyudan gelen şamandıraların bozulması durumunda filan güvenli olarak arkadan e, araziye tahliye edeceğiz. Evet, güneş panelleri var. Başka bir işletmeci bu. Buranın değil o. Buralarda güneş panelleri. Yani Ankara biraz bu Beypazarı, Nallıhan, Çayırhan arası çöl gibi maalesef arkadaşlar. Yani e, su suyu e, toplamasını, kullanmasını bilmeyince e, bozkır olmuş. Yani küçükbaş hayvancılık ağır. E, ağaç yok, diken yok. Suyu çıkarıp toplayıp e, bu şekilde Kerem Bey gibi e, bu, bu şekilde proje e, projelendirip suyu toplayıp e, hayvanları için mısır, sılajlık, ne bileyim yonca e, bu türlü yapan bir çiftlik maalesef henüz burada yok. Burası bir ilk. İlk, ilk olacak bu Ankara İstanbul arasında. E, bu topraklar seneye farklı olacak inşallah. Yağmur olmayın, ol, olmayışından dolayı arpasını ekememiş, buğday tarlada kalmış. Zaten mısır öyle kolay değil. Ee, kolay değil, su isteyen bir şey ama artık dört bin metreküp burada. Neti bunun dört bin beş yüz civarında brütü. Ee, işte kayıplarla filan net dört bin kalacak. Artık bu havuz bu dört bin metreküple Allah'ın izniyle burada yoncasını, mısırını, her şeyini, sılajını hayvanlar için ekecek. Şunu göstereyim arkadaşlar. Bu da İ A T'nın yerleri. Artık İ A T'ya atacağız. Ee, direklerin yerleri kazılıyor. Yine bu komple bir çalışma olacak bu iş Allah'ın izniyle. Jiletli teline kadar, kapısına kadar her şeyini yapıp teslim edeceğiz. Yanlar kesilecek. Çevre düzenlemeler, dış şevler kesilecek. Alttan yol çıkacak komple havuzun üstüne kadar etrafında. Evet, şu güzelliğe bakın ya. Hey maşallah. Şu hayvanlar susuz olur mu? Gölgesiz olur mu? Tabii ki olmaz. Bizim de bu işte emeğimiz inşallah para karşılığında, maddi bir karşılık da olsa e, yine de haz veriyor. Buralarda daha da güzel şeyler olacak inşallah, inanıyoruz. Peki başka bir projede görüşmek üzere. Bu iş bitsin, yine bir çekim yapacağım arkadaşlar komple. Tamamlayalım. Allah'a emanet olun.